Mustazaflar Cemiyeti Ağrı İl Şubesi olarak tüm Müslüman aleminin Muharrem ayını tebrik eder, hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederiz. Bizler camia olarak her sene yapmış olduğumuz Kerbela etkinliğini inşallah Allahu Teala nasip ederse bu yılda Kerbela ve Aşure etkinliğimizi düzenleyeceğiz. Perşembe günü Ağrı'nın muhtelif birkaç noktasında inşallah her sene yapmış olduğumuz aşure tatlısını yapacağız ve halkımıza ikram edeceğiz inşallah. Bunun mukabilinde cumartesi günü saat 12'de belediye binası yanında Karizma Düğün Salonu'nda Kerbela etkinliği ile ilgili bir program düzenleyeceğiz. İnşallah bu programa ilahiyatçı yazar Mehmet Göktaş hocamız konuşmacı olarak gelecek. Aynı zamanda Kürtçe konuşmasını da Mustazaflar Cemiyeti Ağrı Şube Başkanı Sayın Mehmet Ali Ortaç hocamız yapacaktır. Tüm halkımızı bu konuda gerçekten duyarlı davranıp bugüne kadar Mustazaflar Camiası'nın yapmış olduğu etkinlikte yalnız bırakmadıkları gibi bu etkinlikte de yalnız bırakmayacaklarına inanıyoruz ve tüm halkımızı cumartesi günü yapacağımız etkinliğe davet ediyoruz. Aynı zamanda Kerbela vakasının ve Kerbela olayının tüm müminlerin ortak bir acısı olduğunu, tüm müminleri ilgilendiren ortak bir vaka olduğunu ve tüm Müslüman kardeşlerimizin de Hüseyin'i bir duruş sergilemesi adına oraya bekliyoruz. Temennimiz, duamız, isteğimiz Rabbimizde odur ki bizlere bir Hüseyin'i duruş, Hüseyin'i bir izzeti tüm İslam alemine ve hasreten bu camianın mensuplarına nasip etmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Cenab-ı Allah hepinizden razı olsun.